Merhaba arkadaşlar. Niye bu videoda önceden bahsettiğim, yani iki videomda bahsettiğim Eymen arkadaşımın kanalını tanıtacağım. Adı Gölgenin Lord'u. 32 abone ve her türlü sınıfta, yani her türlü oyun çekiyor. Mesela size demiştim ya bir videosunda ben varım.
Galiba bakım molasına da alındı.
İşte o videoda yük olan benim.
Ben o sırada
Bir videoyu izleyelim.
Brawl'a girmemiştim. Kuzenimle Minecraft oynuyordum. O yüzden ben bilmiyorum ama galiba bakım molasına da girdi oyun.
Gördüğünüz gibi burada birazcık kötü oynuyor.
Biraz Edgar'dan da bahsedelim. Ya abi her şeyi de güzel.
Gördüğünüz gibi birazcık kötü oynuyorum burada da.
Abi mükemmel bir karakter. Ultisi çok iyi. Vuruş bak şuradaki vuruş efekti de çok iyi değil mi? Şu an pek maçta iyi gitmiyoruz. Yani güçlü vuruyor. Can doldurması da efsane. Karakterin her şeyi çok iyi ya. Görünüşü de efsane. Oynayışı da eğlenceli bence. Sizi bilmem ama ben Edgar'ı bayağı çok sevdim.
Evet arkadaşlar, sesi duymamın sebebi videonun sesini duyabilmeniz.
Mortis. Gel gel. Korkma korkma. Oha. Bir an öleceğim sandım.
Yoksa sesi duymam, konuşayım.
Yanımda da arkadaşım var. Zaten videonun başında söylemiştim. Arkadaşıma video başladı yazayım demiştim. Hatırlıyorsanız. Hop şöyle zıplasam. Şunu da arkadaşını kestim. Tamam. Şunu al kaç. Hayır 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 Max. Max hayır. Max hayır. Vallahi Adem <laughs> zehirde doğdu ama. Bu arada ismi Adem. Şu Max'i alır mıyım? Oo, daldım buna ama. Ah be, kesemedim. Neyse üçüncü olduk. Edgar şöyle kaybetme animasyonunu ben pek sevmedim ama açıkçası. Şöyle karakteri de böyle bir Colette'nin kıyafetine de biraz benziyor şu kırmızılı yerleri falan.
Bu birazcık eski bir video. Şu anda 20.000 kupa, 2000 kupa önce, 2000 kupa artmadan önce çekilmiş.
Aslında benzemiyor. Hani şey o aynı yerde çalıştıkları için. Ya havalı da bir karakter yani böyle. <laughs> O zaman Edgar'a geçelim. Biz maçımıza başlayalım. <laughs> Geçelim. Yarım saattir maçtayız aslında ama.
Evet.
Şuradan şuradaki Edgar'ı alırım ben.
Bu videoda zaten çoğu zaten arkadaşımın kaybetmesinin, bu masada kaybetmesinin asıl sebebi benim kötü oynamam.
Evet. Aa, şey almış. Tomara almış. <laughs>
Yoksa arkadaşım çok iyi oynuyor.
Dur dur. Oo, bo, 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 bo. Kaç. Aa, aldık onu ama. Her şeyi almış ya. Colt almış.
Hayır hayır. Aa, Colt seni keseceğim, haberin olsun.
Yoksa benim arkadaşım en iyi, hayatımda gördüğüm en iyi bir Brawl Stars oyuncusudur.
Abi Surge'lerden nefret ediyorum.
Bakın ben burada gitmişim, kendi başıma adamları takıyorum.
Oo, bir tane Primo'yu da kesti şu şey Luka.
İşte benim kötü oynamam sebebiyle hemen çok kaybediyor, kaybediyor.
Abi yine mi ölmeye geldin sen? Hayır, bu sefer ölmeye gelmemiş. Oh, öleceğim. Yalnız çok iyi taktik yapmadılar mı?
Çok güzel taktik yaptılar diyecek. O da o gitti azalttı.
Bu gelip benim canımı azalttı, o da gelip beni öldürecekti.
O da öldürecekti işte öyle.
Vay.
Bakın yine ben gittim.
Ah be. Orada bak boşu boşuna gereksiz vurdum ben. O yüzden. Emoji atayım <laughs> bari. Evet, tekrar maçımıza giriyoruz.
Ama işte hep benim kötü oynayışım.
Arkadaşlar bu arada kanallar kısmından arkadaşlarımın kanallarına abone olmayı unutmayın.
Bu da daha ben YouTube kanalı açmamıştım.
Yani bu da bilginize, bilginiz olsun diye söyledim.
Zaten görüyorsunuz oradan. Bu hatırladığım kadarıyla 2000, evet zaten bu 2020'nin videosu.
Şu Jakub'u alırım ben ya. Ama tek başına kalması gerekiyor.
2020'de yapıldı.
Adem gelirse zaten kesin alırım da.
Edgar'ın geldiği günden birkaç gün sonra. Zaten Edgar'ın geldiği gün
Yok abi bunlar.
Edgar kıyamet günü olarak adlandırıyor. Edgar geldikten birkaç hafta sonra bu video çekildi. Yani mesela Edgar geldiği zaman hemen pek oynayamamıştık zaten biliyorsunuz. Hatta şöyle bir olay yaşadım. Mesela ben fark ettim ki mesela oyuna girdim. Oyunda çok fazla şey oldu. Mesela çok uzun zaman beklediğim için masa giyemedim. Sonra beyaz saati sildim. Bakın alttan siliyorsunuz ya öyle. Sonra masa giydim 8 bitle. Ben 8 bitle masın ortasındayken 8 bitle masa giydiğim anda beni Edgar olan masıma attı. Ondan sonra Nani ile de aynısı oldu. Neyse arkadaşlar, güle güle. Unutmayın, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu videoyu birazcık geç yükleyeceğim. Yanınıza kalın.